Yoksa Xtreme Max ile son vlogumuz mu diye düşünüyorum. <clears throat> RS200'ü alabilmek için motoru vereceğiz mi? Normalde R25 almak için satmayı düşünmüyordum. Elimde durursa iyi diyordum, sıkışırsam satarım diyordum. Çünkü ileride her türlü bir cross'um olsun istiyorum. Ama göreceğiz. Şans, nasip. Ama benim içimde gerçekten yani RS200 almak var arkadaşlar. Alayım diyorum en azından. İleride yükseltip R25'e çeviririz birkaç ay sonra. Benim aldığım tüm para motor ve motor ekipmanlarına gidiyor. Başka şeyler harcama yapmıyorum kolay kolay. Aksesuar, ekipman, motor. Yakında güzel motorları garajımıza koyabilmeyi umuyorum. Türkiye turu, önemli yerlere gidebilmeyi de düşünüyorum. Bu arada bu kask LS2'den baya baya daha iyi. Görüş alanı sağlıyor. Ve rüzgar performansı mükemmel. Ama şöyle bir durum var. Benim koyduğum kamera aparatı, daha önce de söylediğim gibi vizörü tam kapatmadığı için rüzgar giriyor mu? Giriyor açık yerden. Kamera olduğu için. Kamerayı çıkarsam girmez. Tünel sürüşü. Evet. Bazen çok tilt oluyorum. Kayıt kapandı sanıyorum ya. Kapanmış mıdır acaba? Kamera belli bir süre sonra uyku moduna geçiyor ya. Çenemin önünde görüyorum normalde kamerayı ama emin değilim yani kapanıp kapanmadığını.
Oo. Yüksekmiş, keskinmiş. En büyük korkumuz tepede istop etmek. Ben oradan da sola dönecektim bu arada. <laughs> İkidir şansa doğru giriyoruz ha. Bir ara üstüne 5 kilometre ekledim yolun ya. Bak aşağı mı yukarı mı? Aşağı dedik, tamam. Doğrudur. Burada fark etmez aşağı yukarıda olunmuyor. İner veya çıkarız. Az öncekiler sıkıntıydı. Buraya girdikten sonra artık her türlü buluruz. Şu sitelerden biri galiba. Otoparkta dedi motoru bak dedi, sonra evin aşağısına gel dedi. Ben de senin motora bakayım dedim. <clears throat> Ana oğlum çocuğa sigara alacaktık lan. Dur önce çocuğa sigara alayım. Nereden alacağım? Bakkal. Bir dakika geri geleceğim konuma. Konumu geçtik şimdi. Oğlum nereye geldik lan böyle? Bakkal var mıdır ki? Çocuğa sorayım. Dostum burada bakkal nerede var ya? Bakkal nerede var burada?
Vallahi bakkal yok diye biliyorum ya abi.
Hadi ya. Aşağıda mı var?
Aşağıda olması lazım.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Evet ya. Yokmuş burada. Aşağıda var dedi.
Buranın nerede bakkal ya? Neyse yavaş aşağı doğru ineyim ben bir. Bir şey olmaz. Tüh dayıya sorsaydım keşke. Abi oradaki insanlar ne yapıyor ya? Bakkalsız market yok, bakkal yok. Şu adama soralım. İyi akşamlar. Burada bakkal nerede var acaba ya?
Normal bakkal mı? Alkol falan alacak mı?
Evet. Efendim?
Alkol bir şey alacağım.
Yok, sigara ya.
Yani böyle bir 150 metre, 200 metre ileride solda da var. Bir 500 metre ileride daha böyle bir şeylerin daha fazla olduğu Asmar diye bir market var.
Hı hı. Şu soldan girsem olur mu?
Soldan gitme, dümdüz direkt sağdan.
Değil mi? Tamam, teşekkür ederim.
Asmar sol tarafta.
Sağ olun, iyi akşamlar. Aşağıda 200-300 metre sonra var dedi. Bakalım. Keşke gelirken görseydim, aklıma gelseydi ya. Şu an gaza basmıyorum. İyi bari. Ne tarafına geleyim sitenin? Tamam, motor ne tarafında? Düz. Tamam. Sola. Sola. Gördüm. Tamam. Efendim?
Instagram var mı?
Efendim kardeşim.
Instagram var mı abi Instagram?
Instagram normal var, video atmıyorum. Yok. YouTube kanalı açacağım. Ondan çekiyorum da ama açmadım.
Evet tamam.
Video biriktiriyorum.
Takip ederiz abi.
Sağ ol kardeşim.
Motoru mu alacaksın abi?
Bu motorun sahibi satıyormuş galiba da. Ayağı kırıkmış galiba. Bir bak dedi motora.
Çok güzel gözüküyor abi.
Çok kirlenmiş ya.
Böyle bizim sitede biraz. Niye abi görüşürüz.
Sağ ol kardeşim, görüşürüz.
Şurada bir grenajında bir şey var. Sonradan mı takılmış? Bir şey olmuş gibi. Belki düşmüş olabilir. Şimdi sesini falan dinlemek lazım. Bak bu grenajlar oturmamış. Diskler iyi durumda. Motor çok yağmurun altında kalmış ya. Egzozunda işlem yok. Üstüne çamur yağmış hep. Yazık günah. Gidon iyi durumda. He? Alarmı var mıdır? Şöyle bir otursak mı? Şöyle. Direksiyon kilitli. Çok garipmiş lan. Vallahi çok garibime geldi ha. Zincir. Zincir bol mu? İyi, gergin. Vallahi mekanik olarak emin değilim. Ama bu motor düşmüş ya. Düşmüş bu motor. Burası nasıl hasarlanacak ki? Buyur kardeşim. Video çekiyorum. <laughs> El salla. Şimdi video devam ediyor mu? Bilmiyorum devam ediyor mu diye. Ama motor bir düşme var motorda. Bir gariplik var. Bak. Bura niye böyle? Ama sıkıntı yok ya. Yani ideal bir şeye takaslarsak halledilir. Tabii mekaniğe de bir bakmak lazım. Bakmadan alamam. Bir dakika ben direkt şey yapayım, resim göndereyim. Tamam. Tamam hocam. Şurada boşluklar var bayağı. Bu fabrikasyon montaj hatası mı diyorsun abi? Tamam. Peki şu? He, anladım. Hani mekanik olarak sağlam mı? Bir sıkıntısı var mı? Kullanıyorum, benim vitesli ya.
Şimdi üstündeki lastikler orijinal fabrikasyon mu? Tamam. Siz neredesiniz? Tamam. Tamam. Buradan mı? Tamam. Tamam. Tamamdır.
YouTube kanalınızın ismi ne?
Kanalımın ismini mi? <laughs> Gel gel göstereyim. <laughs> Var mı telefonun?
Arkadaşlar.
<laughs> Benim kanalım yeni ama videom yok ki.
Bir şey olmaz abi.
Bak ilk videoya sen çıkacaksın. <laughs> Hadi ya. Gel, binecek mi? He? Niye? Korkuyor musun?
Korkmuyorum da bilmek istemiyorum.
Gel gaza bas. <laughs> Hadi ya. Gel. <laughs> Sen biraz büyü, beraber gezeriz.
Kusura bakma, Instagram hesabım var da.
Efendim? Instagram hesabım var da video atmıyorum ki.
Efendim abi?
Video atmıyorum ki. Bak buraya yaz istersen, burada var bak.
Yazsam yaz yaz yaz.
<laughs> Efendim?
Yaz yaz yaz. Ara gaz.
Ver. Bu ara gaz verecek bir şey değil ki.
Ya geri zekalı abi vallahi.
Tamam, çok bir şey yapma.
Adam yaz bekle abi sen yaz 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 yaz.
<laughs> Geliyorum şimdi. Hocam merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Nasılsınız?
Hoş geldin. İyi vallahi, idare ediyoruz hayatı.
Memnun oldum.
Memnunum yani.
Hocam motor böyle. Zaten sizinkinin kilometresi olarak aynı.
Hmm.
Kaç? 6493 kilometrede.
Hmm.
Garantisi devam ediyor. 2024 trafiğe çıkışta 2023 model.
Evet.
Grenajları vesaire hiçbir şey çizilmesin, orijinaldeki gibi kalsın diye 3 yıl garantili bir sticker var üzerinde.
Hı.
Kendi tasarlattım. Ayrıca Anlas yol lastikleri var. Çünkü bunun normal lastiğinde asfaltta kayıyor. Çok kötü.
Hmm.
Ama bu lastikler bayağı iyi.
Normalde çok iyi değil ama.
Yani tabii bu motora takılabilecek bir lastik. Yani çok yüksek bir kalitede bir lastiğe gerek yok.
Hı hı.
Bunun için iyi bile. Hani çok rahat kullanışlı.
Hı hı.
Racing haricinde bayağı iyi bir kullanışı rahatlığı var.
Hı.
Zaten boyunuzla elverişli bunu kullanmak için.
Evet.
Ya ben de alıp satacağım zaten ya. Ben biraz nakit ihtiyacı oldu.
Hı hı.
Ondan. Nasıl bunlar satılıyor mu?
Ya satarsınız elbet.
Yani nasıl hızlı çıkıyor mu? Biraz bekliyor mu? Biraz piyasa kötü bu aralar.
Şimdi tabii mesela sizin motor içinde, bu motor içinde satmak ne kadar bir fiyata koyduğunuza bağlı.
Evet.
Yani bunu koyduğunuz zaman öne çıkartacak mısınız? Ne kadar fiyata koyacaksınız?
Hmm.
Gelen arkadaşa ne düzeyde yardımcı olacaksınız? Bu tamamen değişiyor. Bu motorda piyasası hızlı ama çok var piyasada.
Biraz bunun hastaları olması lazım. Alacak kişi de şey.
Hı hı.
Bunlar crosslarda öyle hastası olması lazım.
Tabii tabii, böyle dağ bayır için alan şey yapan var.
Onlardan çıkar. Normal şehir içi pek şey istenmiyor.
Ben şehir içi kullanıyorum aslında ama
O oluyor da biraz hani daha çok cross, dağ bayır falan için daha çok isteyen olur.
hı hı. Tabii bunu aldığı zaman hani yoldaki küçük bir çukurdan veya bir engelden de rahatsız olması gerekmiyor. Hani hızlı giderken bile yüksek veya çukura girdiğiniz zaman efendim,
O pistonlar iyi. Var mı bunlar ya? Bunların mondiyallerde biraz kronik duyuyorum ya.
tabii kronikleri var. Benzin şamandıra problemi var. Ama bundan benzin şamandırası garantiden değişti. Herhangi bir problemi yok şu an.
Başka var mı kroniği?
Garantisi devam ediyor. Kronik olarak ne var? Grenaj, Pulsar'daki gibi grenajlar ses yapıyordu ama ben onu da düzelttim. Burada gördüğünüz grenajların altında şey var. Siyah, nasıl diyeyim size, sünger gibi bir şey var.
Hı hı.
O grenajların ses yapması ve sallanmasını engelliyor.
Hmm.
Onun haricinde bir problemi yok.
Göstergelerinde bir şeyler varmış bu mondiyallerde. Bunda var mı?
Bunda herhangi bir gösterge problemi yok. Zaten göstergede sadece vites boşta mı değil mi onu gösteriyor. Sağ sol sinyali, uzun kısayı ve motor arızalanmasını gösteriyor. Bunda herhangi bir gösterge problemi yok. Hız göstergesi ve kilometre sayaç şeyi var.
Hmm.
Sıfırlayıp ölçebilmek için.
Hı hı.
Vites göstergesi yok.
Çalıştırır mısın bir?
Tabii.
Bir gaz versene.
Herhangi bir problemi yok. Zaten benim arkadaşımın babası 40 yıllık bir motor ustası. Herhangi bir problem çıkar.
İkinci sahibisin sen mi?
Efendim? Ben ikinci sahibiyim, evet.
İkinci sahibi. İkinci sahibisin.
5300-5200 kilometrede almıştım.
Ha, 2022 mi bu? 2023.
2023 model, 2024'te trafiğe çıkmış. Şu an motor 8,5 aylık falan.
Hmm.
VIP Moto'dan alınmış.
Hmm.
Şimdi bunda ekstra olarak ben alarm çalıştırma durdurma sistemi de ekledim. Göstereyim. Şimdi herhangi bir şekilde motoru bırakmak bu kilitsiz falan zor oluyor.
Evet.
Ama hani mesela bunda motoru kilitliyorum.
Evet.
Sallandığı zaman ötüyor şu şekilde.
Vay.
Veya kilidini, tabii kilidini açabiliyorsunuz veya iki kere basıp
Ötüyor. Çalıştırıyor.
uzaktan çalıştırabiliyorsunuz.
Anahtarlı çalıştırma yapmışsın.
Anahtarsız çalıştırabiliyorsunuz bu şekilde ve durduruyorsunuz.
Onun ne kadar maliyeti? Onun ne kadar maliyeti?
Bunun malzeme maliyeti çok fazla değil. 1000 lira, 1200 lira. Fakat ustalık maliyeti çok yüksek. Ama benim arkadaşın babası motorcu olduğu için bir 40 yıllık dediğim gibi bunu beraber monte ettik.